Anadolu Üniversitesi birinci Dönem Kamu Yönetimi Genel İşletme iki bin on dokuz Vize Ara Sınavı. Soru bir. Ekonomik malları doğal kaynaklardan ayıran en önemli özellik aşağıdakilerden hangisidir? A. Doğada hazır halde bulunması, B. İlk keşfedilen üretim faktörü olması, C. Yenilenebilir kaynaklar arasında yer alması, D. Üretim faktörleri kullanılarak üretilmesinin gerekmesi, E. Kıt oldukları için fiyatlarının çok yüksek olması. Doğru cevap D. Üretim faktörleri kullanılarak üretilmesinin gerekmesi. Soru iki. İşletmeler üretim faaliyetleriyle hangi faydayı yaratırlar? A. Pazarlama faydası, B. Mülkiyet faydası, C. Şekil değişikliği faydası, D. Zaman faydası, E. Yer faydası. Doğru cevap C. Şekil değişikliği faydası. Soru üç. bir. Özel sektör işletmelerinin temel ve en öncelikli ihtiyacıdır. iki. Üretim faktörü olan sermayenin getirisidir. üç. İşletmenin dönemsel olarak sonucunu ölçmede ve büyüyerek yaşamını devam ettirmede kullandığı araçtır. dört. Kar türleri işletmeyi yönetenler, devlet, kredi verenler ve hissedarlar açısından farklılık göstermez. Kâra ilişkin yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? A. Yalnız dört, B. bir ve üç, C. iki ve dört, D. bir, iki ve üç, E. bir, iki, üç ve dört. Doğru cevap B. bir ve üç. Soru dört. Aşağıdakilerden hangisi ikincil ihtiyaçtır? A. Beğenilme, B. Barınma, C. İçme, D. Yeme, E. Uyuma. Doğru cevap A. Beğenilme. Soru beş. İşletmelerde mal ve hizmet üretiminde kullanılan fabrika binası, içindeki teknoloji, tesisler, aletler gibi duran ve değişmeyen varlıklara ne ad verilir? A. İşletme sermayesi, B. Yabancı sermaye, C. Kayıtlı sermaye, D. Öz sermaye, E. Sabit sermaye. Doğru cevap E. Sabit sermaye. Soru altı. Sistem yaklaşımının önemli unsurlarından biri olan ekofinalite ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. İşletmeciler tek bir doğruya takılıp kalmamalıdır. B. Belirli sonuçlara ulaşmak için izlenecek yollar oldukça çeşitlidir. C. Farklı noktalardan başlayarak aynı sonuçlara ulaşılamaz. D. İşletme çevresi dikkatlice izlenmelidir. E. İşletmeciler yenilik arayışına imkan sağlayıcı ortamlar yaratmalıdır. Doğru cevap C. Farklı noktalardan başlayarak aynı sonuçlara ulaşılamaz.
Soru yedi. İşletmenin çevresindeki tüm bileşenleri etkileme potansiyeline sahip olan ve bu özelliği nedeniyle işletmeyi ve işletme çevresini saran bir üst sistem olarak tanımlanan çevre bileşeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Sektörel çevre, B. Makro çevre, C. Genel çevre, D. Küresel çevre, E. Mikro çevre. Doğru cevap D. Küresel çevre. Soru sekiz. Aşağıdakilerden hangisi işletmeler açısından çevrenin özellikleri arasında yer almaz? A. Statik bir yapıda olması, B. İşletmeye birçok kaynak sağlaması, C. İşletmeye yararlanabileceği çeşitli fırsatlar sunması, D. İşletme için bazı tehdit unsurları içermesi, E. İşletme yöneticileri tarafından dikkatle takip edilmesinin gerekmesi. Doğru cevap A. Statik bir yapıda olması. Soru dokuz. Tema Vakfı, üretim süreçlerinin bir sonucu olarak çevresel atık üreten bir işletmenin hangi çevresinde yer alır? A. Doğal çevresinde, B. Sektörel çevresinde, C. Makro çevresinde, D. Genel çevresinde, E. Küresel çevresinde. Doğru cevap B. Sektörel çevresinde. Soru on. Aşağıdakilerden hangisi bazı sektörlere yeni işletmelerin girmesini engelleyen faktörlerden biri değildir? A. İş yapmak için gereken sermaye birikiminin oldukça fazla olması. B. İş yapmak için gerekli işletme hacminin oldukça büyük olması. C. Değişim maliyetlerinin yüksek olması. D. Dağıtım kanallarına erişimin kısıtlı olması. E. Satış fiyatlarının düşük olması. Doğru cevap E. Satış fiyatlarının düşük olması. Soru on bir. Belirli bir işletme, meslek grubu veya endüstri içinde etkisel açıdan çalışanlardan veya üyelerden beklenen ve istenen davranış türlerini açıklayan bildirgelere ne ad verilir? A. Etik kodlar, B. Etik değerler, C. Etik bilgiler, D. Etik eğitimi, E. Etik raporlar. Doğru cevap A. Etik kodlar. Soru on iki. İnsan kaynakları yönetimine ilişkin yasalar çoğunlukla aşağıdaki iş etiği yaklaşımlarından hangisi esas alınarak düzenlenmiştir? A. Faydacılık yaklaşımı, B. Adalet kuramı yaklaşımı, C. Haklar yaklaşımı, D. Bütünleştirici sosyal sözleşme kuramı yaklaşımı, E. Bireyselcilik yaklaşımı. Doğru cevap B. Adalet kuramı yaklaşımı.
Soru on üç. bir. Konuların şiddeti. iki. Paydaşların gücü. üç. İşletmenin politikaları. dört. İşletmenin kaynakları. Yukarıdakilerden hangileri işletmelerin paydaşlarla ilgili konuların belirlenmesinde dikkate aldığı faktörlerdir? A. Yalnız iki, B. bir ve üç, C. iki ve dört, D. bir, üç ve dört, E. bir, iki, üç ve dört. Doğru cevap E. bir, iki, üç ve dört. Soru on dört. Birey veya grubun davranışlarının doğruluğu ya da yanlışlığı hakkında hüküm vermeyi sağlayan ahlaki ilkeler ve değerler toplamına ne ad verilir? A. Yönetmelik, B. Fıkıh, C. Hukuk, D. Etik, E. Kanun. Doğru cevap D. Etik. Soru on beş. Tedarik zincirinde iş görenlerle ilgili konulara odaklanan, çalışanları ve işyeri çalışma koşullarını içeren uluslararası standart aşağıdakilerden hangisidir? A. S A sekiz bin, B. I S O dokuz bin bir, C. I S O on dört bin, D. I S O yirmi altı bin, E. U N Global Compact. Doğru cevap A. S A sekiz bin. Soru on altı. Bir şirketin başka şirketlerin hisse senetlerinin büyük bir bölümünü yüzde elliden fazlasını satın alarak söz konusu şirketlerin yönetimini ve denetimini ele geçirmesiyle oluşan şirketler grubuna ne ad verilir? A. Tröst, B. Kartel, C. Holding, D. Konsorsiyum, E. Merger. Doğru cevap C. Holding. Soru on yedi. Türkiye'de yakın zamanda faaliyetlerine başlayan ve fiyat indirimleri uygulayan bir marketin sekiz bin civarı şube sayısına ulaşarak en büyük market zinciri haline gelmesi hangi büyüme stratejisine örnektir? A. İleriye doğru dikey büyüme, B. Çeşitlendirme, C. Ürün farklılaştırarak yatay büyüme, D. Geriye doğru dikey büyüme, E. Pazara nüfuz ederek yatay büyüme. Doğru cevap E. Pazara nüfuz ederek yatay büyüme. Soru on sekiz. Küçülmeyi düşünen bir işletmenin öncelikle ne yapması gerekir? A. Giderleri azaltma yöntemlerini inceleyerek birkaç üzerinde odaklanması. B. Küçülmeye gerçekten ihtiyacı olup olmadığına karar vermesi. C. Faaliyet özelliğine sahip olan daha küçük ölçekli işletmelere ayrışması. D. Hangi bölümlerin işletmenin devamlılığı için elzem olduğuna karar vermesi. E. Üst yönetimin hangi işletmeleri yönetmeye devam edeceğine karar vermesi. Doğru cevap B. Küçülmeye gerçekten ihtiyacı olup olmadığına karar vermesi.
Soru on dokuz. Aşağıdakilerden hangisi işletmelerin büyüme nedenlerinden biri değildir? A. Ham maddeye daha kolay ve uygun şartlarda ulaşmak. B. Tercih edilen bir işletme olmak. C. Diğer işletmelerle, yerel yönetimle ve medyayla iyi ilişkiler kurmak. D. Karları yatırıma dönüştürmek zorunda olmak. E. Yenilikleri daha kolay takip etmek ve satın almak. Doğru cevap D. Karları yatırıma dönüştürmek zorunda olmak. Soru yirmi. Bir girişimcinin kuruluş yeri seçiminde devletin fazla gelişmemiş yörelere ilişkin özendirici uygulamalarını dikkate alarak fayda maliyet analizi yapması kuruluş yeri seçimini etkileyen faktörlerden hangisiyle ilgilidir? A. İklim koşulları, B. İş gücü, C. Teşvik ve sınırlamalar, D. Pazara yakınlık, E. Enerji ve su kaynakları. Doğru cevap C. Teşvik ve sınırlamalar. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.